Toprağım bak kardeşim. Görüyorsun değil mi? Bak görüyorsun değil mi? Şu şekilde. Bak. Bak kardeş. Şunlar antrasit rengine boyanacak. Bak. Şu diktiğim ağaçları görüyor musun yol boylarını? Bak, şu yol boylarını bak. Ben açık söylüyorum ya. Allah şahidim olsun. Açık söylüyorum. Az bir şey bir sıkıntım var. Sıkıntım olmasa var ya. Burası satılmaz. Burası satılmaz kardeş. Bak, burası Kuzey Marmara yoluna 800 metre. Tam denize 1,5 kilometre. Lan ormanın içinde bak kardeş. Görüyorsun değil mi? Bak şu diktiğim ağaçlara bak. Şimdi bak. Şu yan taraf var ya. Burayı yan tarafta bak şu tepeye bir tane bungalov yapıldı. Bak şurası var ya bu telin öbür tarafı. 6 tane bungalov yapılıyor şimdi yan tarafı. Adam Nisan ayında başlıyor. Burası benim arkadaşım Masko'dan. Masko'dan arkadaşım. Anladın? Bak bungalovu görüyorsun. Bak şu benim komşum hemen bir yanı. Satma Salih'im diyor. Satma satma. Bak. Bak kardeş. Şu yıkılıyor şimdi. Buraya bir tane 3 katlı ev çıkıyor. Bak görüyor musun? Bak kardeş. Bak şunlar hep villa tarzı bak. Bunları bir görsen var ya, o kadar güzel ki bunlar. Ha bak bunlar Rizeliler bunlar hep. Şu diktiklerimi görüyorsun değil mi? Bak bu ağaçları hep birinci sınıf yaptım biliyorsun. Bak yol boyuna doğru bak kardeş. Diktiklerimi görüyorsun değil mi? Para harcadım para. Dün buraya 10 milyarlık çim attım dün. Bak hep diplere dün attım böyle hep ellerimle. Bak kardeş. 140 metre yürüyüş yolum var. 140 metre. Bunların diplerine bir led döşesen, şu üçgenin etrafına led döşenecek. Anladın mı? Bak. Şu çardağın üzeri yapılacak. Çünkü su var bunun içinde. Su var bunun içinde. Bu da antrasit rengine boyanacak. Görüyor musun? Dikmiş olduğum şeyleri. Bak kardeş. Bak. Şu dediğim ev vardı ya. Oraya yıkılıyor. 3 katlı triplex yapılacak. Buraya yanına. 3 tane ayrı ayrı. Çünkü 5 metre aşağıda su yerim var. Bak görüyor değil mi çam ağaçlarını bak. Bak nasıl dikmişim bak yollara, gördün mü kardeş? Bak köpeğimizin kafesi. Devam ediyoruz aynı şekilde. Bak hemen telin öbür taraftaki benim arkadaşım Masko'dan bu yeri ben aldırdım ona. 6 tane bungalova başlıyor buraya. Bak bu çamlar böyle dikildi. Görüyor musun yol boyu? Bu şekilde. Bak ağaçları şu şekilde ip süsü yaptım.
Bak. Bu da oturma çardan. Geç kızım oradan. Bak oturma çardan gördün mü kardeş? 18 metrekare çardak. Bu da burada böyle. Bu da antras rengine boyanacak. Şurayı şöyle kapatmışım kendimce. Bak görüyor musun? O da boyanacak. Etrafı boyanacak. Kümes içeride 10 tane tavuğum var. Gelen müşteri olursa burada yumurtayı kendi şey yapsın diye yumurtlayan tavuk aldım. Gel kızım. Gördün mü? Bakın burada. Şu yapılan evler hep görüyorsun değil mi kardeş bak. Bunlar yapılan evleri. Daha ne evler yapılıyor şu aralara bak şuraya. Bu taraf komple olduğu gibi doğa orman. Şimdi burası böyle bu fiyatı. Verilecek yer değil. Yer değil. Ben de Tekirdağ'da var bende iki arsa. Keşan'da var bende bir arsa. Anladın mı? Gökçetepe'de var, Sivas'ta var, Düzce'de var. İstanbul'da iki tane evimiz var, Allah'a şükürler olsun. Şimdi burayla uğraşacak takatım yok. Burayla.